İki tane fonksiyonumuz var. Logaritmik bir fonksiyon. Bunların tersini bulmayı göreceğiz. Normalde bunu fonksiyon içinde de görebilirsiniz tabii ki. E, logaritma konusu içinde de görebilirsiniz. Sonuçta ikisinin iki konunun bağlantı sorusu. Şimdi ilk başta eğer logaritma ifadesiyle verilirse tersini nasıl alacağız? Üstel verilirse tersini nasıl alacağız ona bakacağız. İlk önce logaritma ifadesine bir bakalım. E, tersini almak için fonksiyonun tersi kuralını bilmemiz lazım. Zaten aynı şey. Bu fx yerine biz y diyorduk, değil mi? En temel tersini bulma yöntemi. Logaritma iki tabanında x eksi dört artı beş. Şimdi bu beşi, yani buradaki amaç x'i yalnız bırakmaktı. Dolayısıyla bu beşi diğer tarafa ne yapacağız? Atacağız. Yani şu beşi diğer tarafa karşıya atmış olacağız. Daha sonra buradan y eksi beş eşittir logaritma iki tabanında x eksi dört olacak. Yine logaritma kuralından gideceğiz. Buradaki ikiyi taban olarak ne yapıyoruz? Buraya atmış olacağız. Bu renkle devam edelim. Yani şöyle bir şey çıkıyor ortaya. iki üzeri y eksi beş. Logaritmanın kuralını biliyorsunuz. Burada da x eksi dört kalacak. Daha sonra eksi dördü de zaten bu üstel bir e, fonksiyona döndü. Buradan da eksi dördü diğer tarafa istediğiniz gibi atabilirsiniz. iki y eksi beş artı dört olarak geçeceği için bu da x olacak. En son tersinde de ne yapıyordunuz? X ile y'yi yer değiştirip fonksiyonun tersi oluyordu zaten. Dolayısıyla f eksi bir x fonksiyonu, yani şu y'yi x yazıyorduk yerine. iki üzeri x eksi beş artı dört. Yani fonksiyonun tersi bu arkadaşlar. Gelelim aşağıdaki fonksiyonda nasıl yapacağız? Burada da herhangi bir logaritma yok. Zaten logaritma olduğunu da söylemezler. Siz bunu logaritmik olarak bulmanız lazım. Üstte bir fonksiyon olduğu için yine aynı kuraldan devam edeceğiz. Gx fonksiyonu yerine y yazacağız. Y eşittir iki üzeri x artı üç eksi bir. Eksi biri diğer tarafa artı bir olarak atıyorum. Yani amaç yine x'i yalnız bırakmak. Her zaman öyle. E, sizi bir kurala zorlayacak zaten. Y artı bir olacağı için iki x artı üç. Şimdi bunu logaritmaya çevirmeniz lazım. Çünkü x'ten kurtulmam için bu ikiyi bu sefer ne olarak atacağız? Bakın burada da ikiyi tabandı. E, üssü olarak attım. Karşı tarafa taban olarak attım. Burada iki taban olduğu için tam tersi bir durum var. Bu buraya gelecek. Bu sefer logaritma ifadesi değil. Kuralları bir hatırlayın. Logaritmaya çevirecek bunu. Yani logaritma iki tabanında y artı bire dönüşmüş olacak. E, dolayısıyla burada yani zaten logaritmanın amacı buydu. Şu y'yi düzgün yazmaya çalışacağım. Heh. Buradan da ne kalmış olacak? X artı üç.
Şimdi artı üçü diğer tarafa atacağımız zaman logaritma y artı bir iki tabanında eksi üç eşittir x. Fonksiyonun tersini bulduk. Yani gx fonksiyonu bu. Gx fonksiyonun tersi. Y gördüğümüz yere ne yazacağız? X. X artı bir iki tabanında eksi üç. Tersini aldığı zaman zaten normal halde dönmüş olacak. Şimdi burada bir durum daha var. Onu da anlatmak istiyorum. E, şıklarda böyle bir ifade göremeyebilirsiniz arkadaşlar. Onu ek olarak size anlatayım. E, çünkü bazı testlerde, bu kaynaklarda bu şekilde istemiyor. İşte bunu yapmak için de e, buradaki ifadeleri de logaritmaya çevirmeniz lazım. Bakın bu yanlış değil, bu doğru. Ama bazı test kaynaklarında bunu böyle istemeyebilirler. E, bunu şöyle isteyebilirler. Şimdi bu eksi üç ya. Eksiyi unutun, üçü düşünün. Bunu üçü logaritma şeklinde yazmak istersek, işte ortak logaritma iki taban ya burada. Bu da iki tabanında olacak. Ve bu logaritmanın öyle bir logaritma yazacaksın ki üç çıkması gerekiyor. Bu da neyle mümkün? Zaten iki tabanında iki ne arkadaşlar? En basitinden düşünün. iki tabanında iki ne? Zaten bir demek. E bunun üç olması için üssü üç yapman lazım ki ikiye iki bir olacak, üç kalmış olacak. Yani üçü başa atıyordunuz ya. Heh, kural, logaritma kuralı. E, buradan buna çevirip daha sonra şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Logaritma y artı bir iki eksi logaritma iki tabanında iki üzeri üç, yani sekiz de yazabilirsiniz. İsterseniz sekiz yazalım. Aynı şey zaten. iki üzeri sekiz. Burada da yine bir logaritma kuralımız var. Eğer eksi durumundaysa bunları bölü olarak yazabiliyordunuz. Bu kuralları bir inceleyin isterseniz. Yani eksi durumundaki artı, artı olsaydı çarpabiliyorduk. Eksi olursa bölüm şeklinde tek taban altında yazabiliyoruz. Yani iki tabanında y artı bir bölü sekiz. Şöyle bir de parantez yapalım. Böyle de çıkabilir. Yani bunun karşılığı diğer bir ifadesi ters fonksiyonda logaritma iki tabanında y yerine x yazıyorum. X artı bir bölü sekiz olarak da görebilirsiniz. İkisi de doğrudur. Ama dediğim gibi bazı kaynaklarda zor olanı da isteyebilirler. Yani buradaki ifadeyi tam logaritmik ifadeyle isteyebilirler. Sağlamasını da yine yapabilirsiniz. Eğer bunun tersini aldığında tekrar bunu elde edebiliyorsan herhangi bir sıkıntı zaten yok arkadaşlar. Bunu da bu şekilde çözmüş oluyoruz. Ya da arkadaşlar daha kolay bir yöntemi var. Yani üstel geçiş yapabilirsiniz. Dediğim gibi bak üç farklı yöntemle de gidebilirim. Bu biraz daha pratik olabilir eğer uzun halini isterlerse. Yani yine y eşittir iki x artı üç olarak devam ediyorum. Eksi bir hızlı geçiyorum. Yani buraları zaten yapıyoruz. Eksi bir attım, y artı bir eşittir iki x artı üç ya şurası. Bakın bunu yapabilirsiniz. Bu daha pratik. iki x artı üçü nasıl ayırırım ben? iki üzeri x çarpı iki üzeri üç. Üst ifadenin kuralından. Yani şunu artık şöyle yazacağım. Bakın.
Tamamen aynı gidiyor ama burada bir şey var. iki üzeri x çarpı iki üzeri üç olur. Bu da sekiz olur. iki üzeri üç sekiz. Her iki tarafı sekize bölersiniz. Bakın daha logaritmaya geçmedim. Her iki tarafı sekize bölersem burayı sekize bölmüş olurum. Bu da gideceği için iki üzeri x olur. Tamam mı? Her iki tarafı sekize böldüm yani. Şu gitsin diye. Buradan sonra logaritmaya da geçiş yapabilirsiniz. Bakın bu daha kolay. Öbür taraftan logaritmanın kurallarına hakim olmanız gerekecek. Burada da üslü ifadenin kuralları hangisi kolayınıza geliyorsa. E yine bu ikiyi ne yapacaksınız? E, taban olarak atacaksınız. Yine taban olarak atarsanız yine logaritmaya dönecek. Y artı bir bölü sekiz iki tabanında eşittir x. Bakın aynısı oldu. Değişen bir şey yok. Yani aynı şeye ulaşmış oluyorsunuz. Üç, üçünden de gidebilirsiniz. İlk baştaki genelde sorulur ama dediğim gibi zor halini sorabilirler. Zor derken daha düzenli hali aslında. Zor demeyeyim de. Düzenli halini isteyebilirler. İkisi de doğrudur. Bunu y'ye yine x'e çevireceksin. Olay bitmiş olacak. Dediğim gibi bir öncekinde logaritma kurallarından da gidebilirsiniz. Üst ifadenin bu kuralından da gidebilirsiniz ki bence bu daha kolay. E, buradan gidebilirsiniz. E, bu şekilde de cevabı bulmuş olursunuz arkadaşlar.